Evet sevgili seyircilerimiz, Barış'la Türkiye'nin Sesi tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi de biliyorsunuz anonsumu artık ezberlediniz. Akdeniz'in incisi Antalya'mıza gidiyoruz. Antalya'nın en güzel, hatta dünyanın en önde gelen ilçelerinden, turizm merkezlerinden bir tanesi olan Kemer'e gidiyoruz. Ve Mustafa Başkanıma buradan teşekkür ediyorum. Yine bizi çok güzel ağırladı, yine misafir etti ve orada da 2 gün kaldık. Kemer'de harika bir 2 gün geçirdik. Hep birlikte Kemer'e gidiyoruz.
Yeryüzündeki saklı cennet her bir köşesi. Burada yaşam bir başkadır, silinmez izi. Gecesi gündüzü ayrı güzel, Kemer'de hayat hiç durmaz. Kendine aşık eder kemerin güzelliği, bir ömür unutulmaz. Uçsuz bucaksız nar bahçeleri, sanki cennet çiçeği. Toprağı tarih kokan medeniyet beşiği, Akdeniz'in göz bebeği. Kemer Türkiye'nin yeni yıldızı, doğası tarihi denizi yaylası. Her mevsim başka güzel, yörük diyarı, paha biçilmez altınları. Kemer Türkiye'nin yeni yıldızı, doğası tarihi denizi yaylası. Her mevsim başka güzel, yörük diyarı, paha biçilmez altındır narı.
Yeryüzündeki saklı cennet, her bir köşesi. Burada yaşam bir başkadır, silinmez izi. Gecesi gündüzü ayrı güzel, Kemer'de hayat hiç durmaz. Kendine aşık eder kemerin güzelliği, bir ömür unutulmaz. Uçsuz bucaksız nar bahçeleri, sanki cennet çiçeği. Toprağı tarih kokan medeniyet beşiği, Akdeniz'in göz bebeği. Kemer Türkiye'nin yeni yıldızı, doğası tarihi denizi yaylası. Her mevsim başka güzel, yörük diyarı, paha biçilmez altınları. Kemer Türkiye'nin yeni yıldızı, doğası tarihi denizi yaylası. Her mevsim başka güzel, yörük diyarı, paha biçilmez altındır narı. Kemer Türkiye'nin yeni yıldızı.
Evet sevgili seyircilerimiz, Barış'la Türkiye'nin sesinde Antalya'nın en güzel ilçelerinden bir tanesi. Hatta yurdumuzun en güzel ilçelerinden bir tanesi Kemer'deyiz ve Mustafa Başkanımızı tekrar ziyaret ediyoruz. Evet başkanım, öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Çok teşekkürler. Barış'la Türkiye'nin sesi olarak tekrar sizin misafiriniziz ve bu güzel ilçenizi ekranlarımıza taşımak istiyoruz. Öncelikle kısaca sizi bir tanısınlar.
Tabii ki mutlaka herkes artık tanıyordur bizi ama ben Mustafa Gül, hem 94-99 yıl arasında belediye başkanı yaptık. Bir 10 sene ara verdik. Bu 2009 Mart seçimlerinde halkın isteğiyle tekrar adaylığımızı koyduk ve büyük bir oy farkıyla tekrar belediye başkanı olduk. Kemer'in hizmetlerini yerine getirelim diye.
Evet. Bu dünyanın göz bebeği, bu güzel ilçemizi ekran başındaki izleyicilerimize, bizi şu an yurt dışında da izliyorlar. Hemen kısaca şöyle bir tanıtabilir miyiz?
Tabii ki zaten yurt dışı deyince de bu sene biliyorsunuz sizin kanalınızdan Kemer Festivali'ni çekmiştik. Bu sene de Belçika'da bir fuara katıldım. Fuarda gördüğümüz kadarıyla televizyon çok iyi izlenmiş ve bu sene oradaki seyahat ajantaları Kemer'i çok sattıklarını ve oradaki yaşayan, daha doğrusu Türklerimizin, bizim yani Almancı diye tabir ettiğimiz Belçika'daki Türklerimizin yoğun biçimde burayı tercih ettiğini. Biz de bunu yaz dönemlerinde kırmızı beyaz onların plakaları, kırmızı beyaz plaka araçları çokça Kemer'de gördük. Onun için ben o programdan dolayı da televizyona ayrıca teşekkür ediyoruz. Tabii ki yani Kemer bugün dünyanın cenneti olan yerlerden bir tanesi.
Bugün Türkiye'ye kredi verilmek istendiğinde bir turizm kredisi vermek istedi. Dünya Bankası'nın bile tercihle seçmiş olduğu bir bölge. Belki o tercihle seçilen bir bölge olana kadar biz içinde yaşayarak biz de belki çok farkında değildik. Ama biz Kemer halkı olarak biz silkelenip özellikle siyasetle uğraşan, ben çok genç yaştaydım o zaman da, 15 yaşındaydım ama belki de kendimize gelmemize çok büyük katkısı olmuştur. Onun için biz zaten bütün girişe çıkışa kitaplarımızı her yerde yazıyoruz. Cennete gitmek için ölmek gerekmez. Gelin bu cenneti Kemer'de beraber paylaşalım diye. Tabii biz göreve geldik. Burası sadece ham maddesi turist olan bir bölge. Artık tarımdan neredeyse nasibini kesmiş, hiçbir gelir kaynağı olmayacak şekilde gelmiş. Birazcık nar ve narinci üzerinde kırsal kesimlerde kalmış. Ama Kemer'in komple burada yaşayan insanların herkesin evine turizmden para girmeye başlamış. Onun için de bizim bu bacası fabrika dediğimiz ve ham maddesi turist olan bölümü canlı ve ayakta tutmamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için de tabii ki yerel yönetimlerden belediyenin üzerine çok şey düşüyor. Yani bana necilik yapma şansımız hiçbir zaman Kemer'de yok. Bir 10 yıl bana necilik yapıldı ve onun neticesini Kemer çok büyük bir ağır faturayla ödedi. Biz Türkiye bölgesinde turizmde birinci sıradayken birdenbire dördüncü sıraya düştük. Ama biz bunu toparladık. Baktığımız zaman yaz aylarında 4 ay gibi 5 ay gibi bir sezon geçirmeye başlamıştık. Bu sene o konuda gerçekten çok mutluyuz. Sezon Şubat ayında açıldı. Bu sene 10. ayın sonunda kapatanlar oldu. 11. ayın sonuna kadar sarkan otellerimiz oldu ve halen açık otellerimiz var. Yani normal seviyede baktığımız zaman 3 yıldızlı, 2 yıldızlı gibi otellere de baktığımızda önce 3 yıldızlı, 2 yıldızlı otellerin kapanma süreci 10 Eylül'dü. 10 Eylül'de kapanıyordu. Ben de kendim bir otelci olaraktan 3 yıldızlı bir otelim var. 10 Eylül'de kapatıyorduk ama bu sene kapatma tarihimiz Ekim'in 20'sine küçük oteller oldu. Sezon açılışımız Haziran'dı. Bu sene Mayıs ayı olarak değişti. İnşallah bu hareketi biz Kemer'deki belediye olaraktan sizlerin değerli basının bizi yakından izlemesi, bunu insanlara duyurabilmek, ulusal basından korkmamak, ulusal basında iç içe yaşamanın bir ürünüydü bu. Tabii bunun yanında da tabii Kemer'in temiz ve düzgün olması gerek. Hem görünüm olaraktan hem sağlık olaraktan hem güvenilir bir ilçe haline gelmesi gerekiyordu. Bu sene emniyetle çok iyi bir şekilde beraber ortaklaşa çalıştık. Kemer'deki başıboş insanların Kemer'de barınmaması için bunu park bahçelerde saat 5'ten itibaren sulama sistemiyle parklarda insanların yatmasını engelledik. Ve bunlar belediye emniyetle beraber boşanan insanları toplayıp sorgusunu yapıp Kemer'den uzaklaştırılmasını sağladık. Ve yaz boyunca da baktığımızda yani kapkaç gibi herhangi bir insanlara saldırı gibi konumdan uzak bir sezon geçirdik. Bu da ki tabii bir dahaki yıllarda bizim Kemer'e insanların gelişinde bir tercih olacaktır güvenilir bir ilçe olaraktan. Bu yapılması gereken insanların sorumluluk duyduğu bir şeydi. Tabii baktığımızda yine Kemer bölgesinde Yabancı şehirlere gittiğimizde yapılan anketlerde ve internetlere girdiğinizde insanların neden kemerden çekiniyorsunuz ve yabancı turistlerde de işte bu yolla dükkana giderken dükkanların laf atması, dükkana buyur demesi gibi şikayetler vardı. Biz bunu geçen sene dükkanları kapatma cezası verdikten, tabii insan dükkanı kapatmak çok hoş bir şey değil ama bu yani Nasrettin Hoca'nın bile bindiğin dalı kesmenin de bir anlamı yok. Onun için çok üzülerek de olsa birkaç tane dükkanımızı kapattıktan sonra bir nevi bunları önledik. Ama bu sene MOBESE kameralarımız Kemer'de kuruldu. Ben o konuda da turizmcilere, otelcilere çok teşekkür ediyorum. Suya yapmış oldukları %7,5'luk bir zamla geç kalmış da olsak ATAP tarafından 3 yıldır suya %7,5 zam ediyorlar. Bu toplanmış olan parayla da Kemer Merkez'in mobeseleri yapıldı. İnşallah bu beldelere de önümüzdeki yıl içerisinde yapılacak. Tabi bundan sonra Kemer'deki esnafın daha dikkatli olması gerekiyor. Bunlar dakika dakika izlenip turisti rahatsız edenler, sarkıntılık edenler, laf atanlar toplanıp bunlar belediye tarafından cezalandıracak. Bizim de çalışma kabiliyetimiz daha hızlı olacak. Onun için yani Kemer gelecekte çok güvenli bir yer olacak. Bunun yanında da artık Kemer'in çehresi eskimişti. Biz 94-99 yıl arasında geldiğimizde Kemer'de kaldırımlar çakıl taşından, yani beton bile değildi. Biz Kemer'de benim bir hastalığım var. Ben parke taşı yapma hastalığımız var. Neden bunu yapıyoruz? Hem sıcak bir iklimde bunun özelliği çok fazla. Artı Kemer'in Allah tarafından bir kanalizasyon durumu var. Bu nedir? Kemer'in her yeri dere yatağı. Dere yatağı olduğu için yağan yağmur parke taşında hep taşın altına geçiyor. Bugün işte sabah gece yağmur yağdı. Bakın asfaltta hep su birikintileri var ama parke olan yerde su birikintisine karşılaşmıyorsunuz. Bu da bizim için önemli bir kanalizasyon çalışması gibi geliyor. Onun için 94-99'da Kemer'i komple parke yapmıştık. Ama o günkü parke makinelerin sistemleri, görünümleri değişikti. Bir de onlar eskidi. Yeni modeller çıktı, yeni kalıplar çıktı. Artık Kemer'in altyapısı da eskidi. Hem altyapısını hem üst yapısını değiştiriyoruz. Artık Kemer'e Mayıs ayında gelenler, inşallah bir aksilik çıkmazsa Mayıs ayında Kemer'e gelenler girişte ya ben nereye geldim, yanlış yere mi dedim, tekrar çıkışa gidip tabelaya bakacaklar. Acaba Kemer'e mi saptım, başka bir yere? Bu kadar da bu konuda iddialıyız yani Kemer için. Giriş yolunu komple değiştiriyoruz. Buradaki can güvenliği için yeni köprüler yapmak, alt geçitler yapmak, işte park bahçeyi geliştirmek gibi bütün turistin burada rahat edebilmesini sağlamak için bütün çalışmalarımıza başladık. İnşallah bunları kısa zamanda halledeceğiz. Tabii bizim en çok önem verdiğimiz, bugün de sizinle beraber açılışını yaptık. Biz gerçekten Milli Eğitim camiasına çok düşkün benim bir yapım var. Bu tabii ki bu yeni değil. Belki geçmişte okuyamamanın vermiş olduğu bir sıkıntı. Bizim liseyi bitirdiğimiz dönemde Türkiye'de siyasi olayların çok fazla oluşundan, babamın bir evin bir oğlu olması, benim bir evin bir oğlu olmamdan dolayı da tedirginlikten okula gidememizin belki de bir ezikliği. Onun için de insanlara, okuyanlara yardımcı olma ihtiyacını duymuş da olabiliriz, bilemiyoruz.
Sizi hırslandırdı bu.
Tabii mutlaka bize bir hırs verdi.
Ben geçmiş dönemde de öyleydi. Şimdi de aynı. Bu sene yani belediyemizin bütçesinden 1,5 trilyon civarında okullara katkı yaptık. Buradaki hedefimiz Kemer'deki okulların özel okullardan daha üstün bir hale getirmek. Bugün teknolojinin bütün ağlarını okullarımıza ördük. Yeni bir Türkiye'de yeni bir proje patlattık bu sene. Hiç kimsenin aklına gelmeyen, düşünmediği bir projeydi. 6. sınıfa geçen bütün öğrencilerimize bilgisayar dağıttık. Bu garip, zengin, fakir ayırt etmeden bütün öğrencilerimize böyle bilgisayar bir dağıtımı yaptık. Bu tabii ki her sene 6. sınıfa geçen öğrencilerimiz bunu alacaklar. Çünkü o çağa geldiklerinde artık bilgisayarla tanışma çağlarına geliyor. Onların iyi yetişmesi, gelişmesi, gelecekte bizim oturduğumuz koltuklarda belki Başbakan, Cumhurbaşkanı koltuğunda oturacak olan insanlar buralardan yetişecek.